Böyle kendi kendime konuşuyormuşum gibi oluyor. Dün e, birçok takipçimiz şey şaşırmış. E, kendi kendine bir anda inançlıcığım ne oluyor ya? Endişe yaşayan ve bu durumda çok eğlenen bir grup var <laughs> Ama sorucu. Tabii Cobot e, biraz yukarıda durduğu için de haklı olarak siz onu göremiyorsunuz çünkü aşağıda açıyor. Ama işte gördüğünüz gibi asistanım bu konuda süper. Bugün güllaç günü, Ramazan'ın gülü. Güllaçsız olmaz. Güllaçsız Ramazan geçmez. Aslında gönlümden geçen e, birinci günü pide yapmak, ikinci günü güllaç yapmak. Ama e, sokağa çıkmak kısıtlamasından dolayı güllaç almayı unuttuğum için e, bugüne kaldı. Ancak dün alabildik çünkü güllaçımızı. Hemen yapmaya başlayacağız. Bizim ailemiz çok büyük bir aile olmadığı ve çok fazla tüketemeyeceğimiz için ben yaklaşık şöyle bir kapta yapacağım. Ee, bunun içinde 5 güllaç yaprağı benim için yeterli olacak. Eğer daha kalabalıksanız ve daha büyük yapacaksanız 10 yaprak da kullanabilirsiniz. İşin sırrı börek yapar gibi yapacağımız için 5 kat, yaklaşık 5 kat aşağıda, 5 kat yukarıda olacak. O mantıkla e, kasenizi ayarlayabilirsiniz. Süt ölçüsü olarak da Yaklaşık bir litre süte e, bir su bardağı şeker. Ama eğer siz daha şekerli seviyorsanız, daha tatlı seviyorsanız elbette şeker oranını da arttırabilirsiniz. Biz e, bir litrenin de altında e, süt yapacağız. Çünkü bence çok gitmeyecek. Eğer eksik kalırsa sonra tamamlayacağım. Eksik kalabilir, biraz üstüne dökeceğim. Şimdi şekerini hemen ekliyorum. Ben yayından hemen önce bir lokmacık ısıtmıştım sütü. Burada sucum karıştırır mısın? Sütün ısısı çok çok önemli. Çünkü e, asla ben bunu Hayır hayır, bu plastik değdirebilirsin Çizmez. Eee süt ne elinizi yakacak kadar sıcak olacak. Ne de çok buz gibi olacak. Hani oda ısısının biraz daha kırılmışı. Böyle hafif ılıkça bir süt yeterli. Çünkü sıcak olursa bu sefer güllaçlarınızı hamurlaştırır. Bütün lezzeti kaçar. Soğuk olursa da hem şekerini eritmek çok zor olur hem de güllaşlar lezzetini çekmez. O yüzden hani sıcak değil ılıkça bir süt hazırladık. Bu arada gül suyu sevenler yine keyfinize göre birazcık gül suyu ekleyebilirsiniz. Benim kocam ağzına koymaz gül suyu. O yüzden ben bugün hani buraya koydum ama gül suyuyla yapmayacağım e, gülleci. Çünkü hiç hoşlanmaz. Dolayısıyla biz e, gül suyu olmadan bir güllaç hazırlayacağız. Yaklaşık 1 litreye yakın sütümüz var. 5 e, tane güllaç yaprağımız var. Eğer eksik kalırsa sütü eklemek mümkün. Dolayısıyla çok fazla koymadım içine. 1 su bardağı kadar da şeker var içinde. Biz fıstıklı yapacağız. Erimiş evet. Erimiştir. O çok kolay eriyor. Biz fıstıklı yapacağız. İsteyen elbette cevizli de yapabilir. İşte dediğim gibi mesele kocadan geçiyor. Benim kocam e, fıstıklı ve gül suyu olmadan sever. O yüzden güneş ona göre yapılıyor. Şunu alayım hemen burada. Evet. Şöyle bir geçireyim. Ve şimdi güneş yapmanın iki yöntemi var. Ben tembel olanlardanım. Normalde eğer eviniz bu güllaç yapraklarını koyabileceğiniz kadar büyük bir borcam bile olur. Yani büyük boyları var ya. Onlardan varsa sütü oraya koyabilirsiniz ve e, güllaçlarınızı oraya batırıp batırıp yap e, şeye yerleştirebilirsiniz. tabağınıza yerleştirebilirsiniz. Ben bunu yapmaya çok üşeniyorum. O yüzden direkt tabağın içinde yapıyorum. Zaten yemeden çok önce yaptığımız ve bir süre dinlendirdiğimiz için her türlü çekiyor. Yani şimdi bana şefler kızabilir. Evet. Ama vallahi çekiyor. Oluyor yani. Ben her yemeği mümkün olduğu kadar kolay yöntemle yapmayı seven biri olduğum için böyle yapacağım. Şimdi şöyle ilaç yapraklarımı kıracağım. Hatta isterseniz makasla bile kesebilirsiniz. Benim çok yaptığım bir şeydir makasla kesmek. E, başak burcu olduğum ve her şey çok düzgün olsun istediğim için çok zaman zaman makasla kesiyorum. Hatta şimdi yine mutfak makasımı alacağım. Çünkü olmuyor. Sevmiyorum böyle yapmayı direk hep diye düşünüyorum böyle. Ee, biraz esneyebiliyor şey, bir Çünkü kırılınca da parça pinçik oluyor. Öyle de O yüzden ben şöyle yarıya böleceğim. Bu kasenin içine sığacak uçları dışarıda kalacak. Şimdi bir ucu böyle kesince onun kenarına tamamlayacağım. Ama önce yapmam gereken şey bu aslında çocuklarla yapınca çok eğlenceli bir şey. Benim için bir laç kesmek ister misin? Buyurunuz. Ne kadar keseceğim? İşte gördüğün gibi ikiye böleceksin, sonra bir de ucunu keseceksin. Ben şunu Bir makas daha var, onu da sen alırsan beraber yapabiliriz. Şimdi, önce çok az bir şekerli süt istediğini alabilirsin. Şekerli sütten birazcık tabağımızın altına koyuyoruz şöyle. Sonra Dediğim gibi isterseniz bunu bir geniş kaseye koyup batırabilirsiniz ama o zaman ortalık çok batıyor. Ben de ona sinir oluyorum çünkü yavaş oluyor. Ben onun yerine bu yöntemi uyguluyorum. Parlak tarafı yukarı gelecek. Şöyle kasenin içine yerleştiriyorum. Burası açık kaldı ya o kestiğim küçük parçayı da buraya koyuyorum. Şimdi üstüne çok çok az yine süt geçiriyorum. Şimdi ilk koyduğunuzda sert sert olacaklar elbette. Fakat e, sütü evet sütü yedikçe yumuşayacak. Şöyle yavaş yavaş aralarına her kata birazcık Şunun ben de var bir tane sen kesip kesip koy oraya hepsini kullanacağız çünkü. o parça evet, şimdi bu sefer de mesela bu da bu parçayı buraya koyalım bu parçayı parça buraya koyalım kadar. az vaktim var olduğu kadarını yap ay parlak tarafını koyacaktım neyse Şöyle parlak evet, bir mı? Evet, güzel. Bu daha var. Parlak yukarı gelecek. Şöyle birer parça. Böyle beş kat sileceğim. Beş kattan sonra araya fıstıkları koyacağım. Ha bir yöntem daha var. Bu çok ortadan olmadı sanki. Sence? Evet, ben anladım konuyu. Tamam, ben yapıyorum Ha. E, olmamış, Evet, sığmıyor. O doğru. Parçası nerede <laughs> Şöyle, onu? Şöyle. <laughs> Allah Allah. Şöyle parçaları koyarak da yerleştiriyoruz. Geldik üçüncü kata ve süt korumaya devam. Şöyle. Dediğim gibi eğer ee, üst suyu seviyorsanız iki yöntem var orta kata güç suyu dökebilirsiniz. Bu bir Ya da e, suyunuzu deniz sütün içine karıştırabilirsiniz. Bence sütün içine karıştırmak daha e, her yere eşit dağılması için iyi bir çözüm. Şey çözüm. Ama tabii ki size kalmış. Görmenizden nasıl geçer? Evet, sen lazım. Efendim evet. şimdi mi? Bir oldu bile. Tamam. İyi dersler. Bay İyi dersler bebeğim. Bay bay. Bay bay. <laughs> Şöyle. <Gülüyor> Sanırım dördüncü kata geldi. Yanlış. E, Mini şu anda kapının dışında bekliyor ve biz içeride anne kızız diye kıskançlıktan ölüyor. Hayır hayır, Dino'nun yatışı da aynı yatırdı. <laughs> evet. Şöyle. Bir da sayalım hemen. Bir, iki, evet, iki buçuk. Son katı koyuyorum şimdi. Son katı da koyduktan sonra artık üstüne ben fıstıkları yerleştireceğim. Benim kadar düzgün yapmaya uğraşmak durumunda değilsiniz, elinize kırılarak da yapabilirsiniz ama kırınca bir, her yere çok sıçrıyorlar, sevmiyorum. İki, çok eşit olmuyorlar. Hani böyle yapınca böyle daha bir eşit eşit oluyorlar. Evet, ortada da geldi. Sütünüz az gelirse azıcık daha ekleyebilirsiniz, bir lokma daha şeker ekleyerek hemen. E, kaldığımız yerden devam edebilirsiniz. Şöyle mezarlığım sütüm biraz sonra yetecek. Birazcık daha ısıtacağım sonra. Şöyle. Biz e, dediğim gibi fıstıklı sevdiğimiz için ben çok bol fıstık, toz fıstık koyuyorum. Filet fıstık koyabilirsiniz. Bizde evde toz fıstık vardı. İmkanlar birinde bunu bulabildiğim için. E, bir de onu anlatıyordum. Dümdüz hiçbir şey koymadan beyaz yapıp üzerini süsleyip sonra yanında fıstığı ile ya da üstünü bol fıstıkla süsleyerek ikram ya da cevizle süsleyerek ikram edenler var. Bu birazcık sizin zevkinize kalmış. Ben bol fıstık içine doldurmayı seviyorum. Daha doğrusu benim e, kocam öyle seviyor. Sonuçta e, hep beraber yiyoruz. Onun sevdiği şekliyle yapmayı tercih ediyorum. Şöyle. Evet. Aynı şekilde Şimdi yukarıya devam edeceğim. Demek ki benim kullandığım gibi bir kase için ben tam 1 litreyi koymamıştım. Böyle 750 mililitre gibi filan koymuştum sütü. Demek ki tam 1 litre süt ve 1,5 bardağa yakın ee, şeker tam ölçü olacaktır. Şuradan da keseyim. Tamam olsun. E, nasıl oturttuğunuzun dediğim gibi çok da bir önemi yok. Çünkü zaten oturduğu gibi yumuşuyor. Sütü aldığı zaman şöyle üst katını kapatacağım. Evet. şu elle de aslında son derece kolay kesilebilen bir tatlı. Biliyorsunuz ki nişasta ve suyun karışımında olan bir yaprak bu, yufka bu. Şöyle. En üst katına da istediği ben Ramazan'ın geldiği fikriyle son narlarımdan birazcık buzlu bir prize koymuşum. Bir torbanın içine doldurup hatta üstleri hala buzlu buzlu. En üstüne birazcık nar koyacağım. Nar çok yakışıyor bence görüntü olarak. Ama bu arada narla beraber şimdi artık çilek mevsimi. Her yerde çilekler çıkmaya başladı ve kokulu kokulu. Yani artık sezonları kaybettik ve her zaman her şey var. Ama e, yine de bir şey sezonunda yemek çok daha lezzetli oluyor. Şimdi çilekler çok lezzetlendi ve kokulandı. Üstüne birazcık böyle kokulu çileklerden de dizebilirsiniz. O da bir fikir. Şöyle kırılan parçaları çok dünür rahatlığıyla yeme yapabilirsiniz. En üst katını düzgün kapatmaya çalışın ki e, genel görüntüsü çok güzel olsun. Çok da fazla gördüğünüz gibi bir sırrı yok. E ee, şekerini isteğe daha söylüyorum. Biraz gönlünüze göre ekleyebilirsiniz. Ne kadar tatlı seviyorsanız yani çok çok tatlı sevmiyorsanız e, ekstra tat aramıyorsanız bence bir su bir e, litre süte bir su bardağından bir parmak fazla gibi e, süt yeterli olacaktır. Eğer daha e, şekerli istiyorsanız azıcık daha şeker ekleyebilirsiniz üstüne. İşte bu kadar. Ben şimdi yavaş yavaş size veda edeceğim ki son katı koymadan önce birazcık daha süt ısıtayım. Süt yetmedi. Az bir şey daha. Süt ekleyip şeker ekleyeceğim. Ve sonra şöyle yerleştireyim. Pirlacım son halini bulacak. Her zaman olduğu gibi bir kez daha söylüyorum. Yaptığım şeylerin son hallerini hem hikayeye hem de kalıcı hikayeye yani öne çıkanlara koyuyorum. Hem de bütün malzeme listesiyle beraber oradan her zaman bulabilirsiniz ve daha sonrasında da tarifleri aradığınız zaman bakabilirsiniz. Bir de süt çünkü bölüm bölüm ayırdım. Tatlılar, tuzlular, dondurmalar, pastalar, ana yemekler, hamur işleri çorbalar, turşular hepsini ayırdım. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Ben sütü